Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Piper ile ödül avında oynayacağım büyük kanal haritasında. Evet. Burada keskin nişancılığımı konuşturacağım. Vurdum ona bir tane. Hop hop oğlum. Al bunu. Az daha ölüyordum. Şu an beş üç öndeler. Evet, onu da aldık. Ben de öldüm. Biraz sesini kısayım aynen. Evet. Şu an fark ettim, çok fazla gürültü var. Al bunu. Sakin ol Penny. Yalnız oradaymış ya. Bu sefer sağdan gideceğim. Lan bu neymiş oğlum, adamlar bizi yok etti. yirmi altı on altı. Geldim geldim geldim. Bu videonun sonunda kutu açılımı olacak. Bunu da söyleyeyim yani, mega kutu falan açacağım. Mega kutu, büyük kutu, ücretsiz kutu. Ay. Evet, kaybettik. İlk maçtan kaybettik. Evet arkadaşlar. Maçı kaybettik. Çıkacağım, açacağım, kutuları göstereceğim. Bu kutuları açacağım, altta görmüş olduğunuz. Artı buradan iki tane mega kutu açacağım. Yani. Hmm. Şimdi devam ediyorum bir maçla daha. Piper'la şov yapacağım bu sefer. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun başında söylemeyi unuttum.
Al Dynamike onu. Lan. Al bu bunu. Almadı. Ben aldım. dört altı öndeyiz. Ben de sol tarafa geçeceğim. El Primo'ya bak. Hayırdır lan sen. Tamam. Bunu da aldık. Oo, bu neymiş oğlum? Evet. Da- Dynamike. Ye artık şunu ya. Geldiğim gibi tek attık adam. Bu neymiş ya? Lan basın basın. Berabere bitti be. Evet arkadaşlar. Bu maçta berabere bitti. Tekrar gireceğim hemen. Şimdi ortayı ele almamız lazım. Piper orada. Vuramıyorum ki adama ya. Aha vurdum. Vuramıyorum dediğim an vurdum. Piper. Kelleni alırım bak. Lan oğlum ya. Şu an yedi üç yeniliyoruz. Lan öyle bomboş geliyorum ben de. Mal mıyım neyim?
Evet, on olduk. Ya oğlum zıplayacaktım, zıplayamadım ya. Neyse dur. Lan bu Daryl bize beleş şey kazandırıyor. Puan. İyi. yirmi beş on dört. Evet. yirmi yedi on dört. Daha kaybetmeyiz. Evet. Maç bitti. Kazandık bu maçı. Son bir maça daha gireceğim. Ondan sonra kutu açılımına geçeceğim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Carl. Burada mısın Carl? Carl yiyorsun. Carl sürekli yiyor ya. Ama biz öndeyiz. Sizin saldırmanız lazım. Farkında mısınız? Bizim Mortis çok iyi oynuyor ya. yirmi dört sekiz. Adamları üçe katladık. Yedin ona.
Lan oğlum yirmi altı yirmi bak şu an sıkıntı işte. Alın o karlı. Bravo. Tamam. Bu maç bizde abi. Colt vur, tamam. otuz üç yirmi iki yendik. Evet arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçiyorum. Bakalım neler çıkacak. Bu yine çıktı burada. Evet. Önce mega kutuları açacağım. Dükkana geliyorum. Ama önce buraya oyun gemisi yazacağım. Oyun gemisi. Niye geçersiz? Evet arkadaşlar, oyun gemisini destekledim. Buradan siz de destekleyin bence, bir şey alırken bir faydanız dokunmuş olur adama. Evet, buradan mega kutuyu alıyorum. İki tane mega kutu beş yazdı. Lan niye bu kadar yavaş? Bir dakika, tamam. üç elmas. Ve yaz altı yine beş yazdı oğlum. Ver işte bir efsanevi ya. Bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun? Supercell. Hemen şuradan büyük kutuyu açıyorum. Kaç yaz altın? elli bir. Buradan da bir şey vermedi. Evet. altı tane kutuyu hızlı bir biçimde açacağım. Hızlı açacağım da oho. Evet, hızlıca açıyorum. Açıyorum. Adam niye sürekli böyle bugün bu ya? Anlamış değilim. Sürekli beni bekletiyor. Ver hadi bir şey. Ver. Ver Sprout. Ver. Ver Crow. Ver Leon. Ver sen de. Yok. Çıkmıyor oğlum, çıkmıyor hiçbir şey. Lan aksesuar verseydim bari. Bir tane aksesuar bile vermedi ya. Allah belanı vermesin ya. Evet. Şuradan Jack'i yükselteyim. Seviye görevi yapacağım. Seviye.
Kime versem ya? Evet arkadaşlar, buradan Brock'u da yükselttim sekiz seviyeye. Brock'umuz da sekiz seviye oldu. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.